Yaşadığımız şehirler medeniyetimizin aynasıdır. Milletlerin medeniyet yolunda mesafe alabilmeleri şehirlerin kaderleriyle doğrudan ilintilidir. Şehirlerin geleceği ise yöneticilerin vizyon ve becerileriyle doğru orantılıdır. Milletimiz 20 yılda iktidar olan AK Parti'mize İstanbul, Ankara başta olmak üzere bazı büyük şehirlerde denetim yetkisi verdi. Milletimizin verdiği kararı başta tacı ederek yereldeki muhalefetimizde denetim emanetinin hakkını vermeye çalışıyoruz. 4. yılına girdiğimiz bu hizmet döneminde bizler 11 Büyükşehir Belediyesi AK Parti meclis grupları olarak yönetimi elinde bulunduran CHP'li belediye başkanlarına karşı yapıcı, yol gösterici ve halkımızın faydasına olan tüm projelere katkı sunan muhalefet anlayışımızdan asla taviz vermedik. Geldiğimiz noktada görmekteyiz ki CHP'li belediye başkanları tarafından yönetilen 11 büyükşehirimiz her geçen gün geriye gitmektedir. Seçim döneminde verdikleri sözleri yerine getiremeyen CHP'li Büyükşehir Belediye Başkanları her seferinde bu beceriksizliklerini örtecek bir başka mazeret örtüsünün altına saklanmaktadır. CHP'li 11 Büyükşehir Belediye Başkanı'nın bir araya gelerek belediyecilik adına bir somut projelerini kamuoyuna duyuramamış olmaları hizmette birlik değil, algı, mazeret ve yalanda birlik ve motivasyonuyla hareket ettiklerini ortaya koymaktadır. Hükümetimiz dünyada yaşanan enerji fiyat artışları, tedarik zinciri sorunu, tahıl krizi gibi pek çok konuda yaşanan ve milletimize de yansımaları olan ekonomik sorunlar karşısında tüm imkanlarıyla milletimizin yükünü hafifletecek tedbirler almıştır. Bununla birlikte yerel yönetimlerimizin de halka hizmet noktasında sıkıntı yaşamaması için hiçbir ayrım gözetmeksizin tüm belediyelerimizin gelirlerini de oldukça arttırmıştır. Örneğin İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne 2020 yılında merkezi idareden ortalama aylık 1.4 milyar TL gelmişken 2022 yılının Haziran ayında, yani bu ay 7.2 milyar TL para gönderilmiştir. Yani belediyelerimizin merkezi idareden aldıkları pay ortalama %500 artmıştır. Bu durum İzmir, Ankara ve diğer büyük şehirlerimizde de aynıdır. Bu rakamlar bile bize tek başına CHP'li belediye başkanlarının ardına sığındıkları ve bahane ettikleri maliyet artışı yalanlarını çürütmektedir. Gerçek böyleyken ülkenin en önemli şehirlerini yöneten CHP'li belediye başkanları vatandaşın yükünü almak yerine ya da bu konudaki çözüm önerilerini sunmak yerine yapacakları zamların mazeretini bildiri haline getirmektedirler. CHP'li büyükşehirlerin temel yaklaşımları zor günde vatandaşın yanında olmak değil, olan biteni seyredip üstüne bir de bunu siyasi ve ekonomik fırsata çevirmekten öteye geçmemektedir. Ama unutmamak gerekir ki mazeret ve fırsatçılığın gölgesinde ne siyaset, ne hizmet, ne de başarı Yeşerir. Bahanelerin gölgesinde sadece ve sadece hayal kırıklığı ve pişmanlıklar büyütülür. Bugün güzel İzmir'imizdeyiz. Maalesef ve üzülerek ifade etmekteyiz ki 3. sınıf belediyecilik anlayışıyla yönetilen İzmir'de şehrin gerçek ihtiyaç ve beklentilerinden uzak, idari ve mali disiplinden yoksun, liyakat ve ehliyetten nasibini alamamış, partizanlığın ve adam kayırmacılığın zirve yaptığı, şeffaflığın olmadığı bir yönetimle karşı karşıyayız. Meclis çoğunluğunun kendilerinde olmasına rağmen diğer tüm büyük şehirlerde söyledikleri yalan gibi İzmir halkına da engelleniyoruz yalanını söylemektedirler. Belediyecilik öncelikle niyet ve kabiliyet işidir. İzmir bugün hem niyet hem de kabiliyet yoksunlarının kurbanı olmaktadır. Diğer büyük şehirlerde olduğu gibi İzmir'de de tartışmaların ülke siyasetine dair yapılıyor olması kamuoyunun ilgisini yerelden genel siyasete çekerek yerel performans sorgulamasından kaçma amacı taşımaktadır. AK Parti meclis gruplarının temel misyonu işte bu noktada dikkatleri yerele çekmek, seçmen adına hesap sormak, vaatlerin takipçisi olmak, algı, manipülasyon oyunlarına karşı uyanık olmak, kamuoyunu uyarmak ve halkımızın menfaatine olan projelerin ivedilikle halkımıza ulaşmasını sağlamaktır. Buca metrosunun onayının alınmasının üzerinden 3 yıl geçmesine rağmen hala bir arpa boyu yol alınmamış olması engellenme değil, yönetim beceriksizliğidir. Engelleniyoruz diye algı oluşturulan Çiğli tramvayının hükümetimiz tarafından yatırım planlarına alınmış olması CHP'li İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin algısının çöktüğünün ispatıdır. İzmir trafiğini rahatlatacak projeleri hayata geçirmek zor, Atina'da üstüne vazife olmayan siyasi demeçler vermek kolaydır. Opera binasını inşa etmek zor, İzmirli'nin parasını yandaş sanatçılara dağıtmak kolaydır. Buca otogar yolunu hızlandırmak zor, İzmir'e özel bayrak ve İzmir'e özel para hayalleri kurmak kolaydır. Yangın helikopteri almak zor, heykel yapmak, heykel saydırmak kolaydır. Tire süt kooperatifini geliştirmek zor, ancak eşinin kooperatifini şaibeli bir şekilde geliştirmek kolaydır. Diğer tüm büyük şehirlerde olduğu gibi İzmir Büyükşehir Belediyesi de kolay olanı, yani beceriksizliği tercih etmiştir. Aynı beceriksizlik ve hizmetsizlik İstanbul ve Ankara ve de diğer CHP'li belediyelerde kendini göstermektedir. Tatilden kalan zamanlarda reklam filmi çekmekten başka hiçbir icraat yapmayan İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanı'nın 3 yıl boyunca kapısına kilit vurup çürümeye terk ettiği Anka Park'ta sıkılmadan basın toplantısı yapan Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı'ndan farkı yoktur. Bugüne kadar milletimizin huzurunda defalarca sorduk, bundan sonra da sormaya devam edeceğiz. Bugün burada İzmir'den tüm halkımızın huzurunda Adana, Ankara, Antalya, Aydın, Eskişehir, Hatay, İstanbul, İzmir, Mersin, Muğla ve Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanlarına bir kez soruyor ve meydan okuyoruz. Yönettiğiniz şehirlerde belediye meclislerine herhangi bir proje getirdiniz de AK Parti meclis grupları olarak hayır mı dedik? Ya da merkezi idareden gelen kaynaklarda tek bir kuruşunuz eksik mi geldi? CHP'li 11 Büyükşehir Belediyesi'nin başkanını bu soruların cevaplarını dürüst bir şekilde kamuoyuyla paylaşmaya ya da kendi belirledikleri mecralarda milletimizin huzurunda tartışmaya davet ediyoruz. Ve yine bizler Adana, Ankara, Antalya, Aydın, Eskişehir, Hatay, İstanbul, İzmir, Mersin, Muğla, Tekirdağ Büyükşehir Belediyeleri AK Parti Grup Başkan Vekilleri olarak diyoruz ki CHP'li belediye başkanlarının yönettikleri şehirlerin sorunlarını çözmek yerine beceriksizliklerini örtmek için gündem değiştirmelerine geçit vermeyeceğiz. CHP'li başkanların asli görevlerinin dışında her konuda polemik üretme çabalarının gerçek maksadını biliyor ve bu gerçeği her mecrada milletimizle paylaşmaya devam edeceğimizin bilinmesini istiyoruz. Şehirlerimizde yaşayanların hak ve hukuklarını CHP'li başkanların algı, manipülasyon ve yalanlarına kurban etmeyeceğiz. Çok uzun süre önce başlayan ve önce insan şiarıyla, insanı yaşat ki devlet yaşasın şiarıyla ülkemizin her bir karış toprağında eser üreten AK Parti'mizin gönül belediyeciliğini milletimize anlatmaya ve milletimizi bu şehirlerde AK belediyecilikle yeniden buluşturmak için gecemizi gündüzümüze katarak çalışmaya devam edeceğiz. Milletimize saygıyla arz ederiz.